Bunlar beni tarıyor direkt.
Ben bir şey ben bir şey önermek istiyorum. Gerçekten önermek istiyorum ama. Bütün çete klanlarını gezip herkese bilgilendirme yapsak olmaz mı ya? Ya bu artık sıkmasınlar şu helikopterlerimizi, araçlarımıza. Çünkü gece de sıktılar, şikayet ettik. Bugün forma vereceklermiş. Forma vereceğiz. Yani Yakup verecekmiş. Habire bir sıkma, habire bir şey muhabbeti var ya. Araca sıkma, ona sıkma.
İsim de alamıyorum ki.
Ben aldım.